Herkese merhaba. Öyle güzel bir sos tarifim var ki bu sosla birlikte tavukların içi yumuşacık, dışı çıtır çıtır oluyor. Hemen tarifine geçelim. Derin bir kabın içerisine bir yemek kaşığı yoğurt, daha sonra buna ilave olarak bir tatlı kaşığı yoğurt daha ekleyeceğiz. bir yemek kaşığı domates salçası, iki diş rendelenmiş sarımsak, iki yemek kaşığı sıvı yağ ekliyoruz. Tuzunu ve diğer baharatları da ekliyoruz. Baharat olarak karabiber, pul biber, kırmızı toz biber, kekik ve özel olarak da tavuk baharatı ekledim. Tavuk baharatı yoksa onu eklemeseniz de olur. Başka sevdiğiniz baharat varsa onlardan da ekleyebilirsiniz. Hazırladığımız sosu iyice karıştıralım. Ben fırında kanat yaparken yanına patates de ekliyorum ve bu sostan patatesi de ayırıyorum. Gerçekten ona da çok yakışıyor. Evet, az önce söylediğim bir tatlı kaşığı yoğurtu da ekledik. Şimdi patatesimiz için birazcık sos ayıracağız. Bu sos her şeye çok yakışıyor. Patatesi de çok lezzetli bir aroma veriyor. Baharatlı patates oluyor. Evet, şimdi tavuklarımızı kabımızın içine atalım ve karıştıralım. Tavuk kanat olması şart değil, baget veya pirzola da kullanabilirsiniz. Hatta kemiksiz tavuk göğsünü şişe dizebilirsiniz. O da mangal lezzetinde oluyor. Üzerini streçleyip bir saat dolapta dinlendirelim. Şimdi fırın tepsimize yağlı kağıdımızı serdik. Patateslerimizi de gördüğünüz gibi sosladık. Şimdi hem tavuğu hem patatesi tepsimize güzelce yerleştireceğiz. Evet, karışık bir şekilde dizdik. Aralarına patatesi de ekliyoruz. Kanat zaten yağlı bir tavuk olduğu için pişerken de yağını verecektir. Bu yüzden sıvı yağ az kullandık. Isıtılmış fırında iki yüz derecede tavuklar pişene kadar pişirelim. Evet, sonuç gerçekten harika. Görüyorsunuz, hem çok güzel kızarmış, hem dışı çıtır çıtır, hem de içi çok yumuşak, çok lezzetli bir tavuk sosu. Mutlaka bunu kaydetmenizi öneriyorum. Videomu izlediğiniz için teşekkür ederim.